Türk Borçlar Kanunumuzun 43. maddesi şu şekildedir. Sözleşme, temsil, yetkili temsil, hukuki işlemden doğan yetki, ölüm, ehliyetsizlik ve diğer durumlar. Madde 43, hukuki işlemden doğan temsil yetkisi, aksi taraflarca kararlaştırılmadıkça veya işin özelliğinden anlaşılmadıkça, temsil olunanın veya temsilcinin ölümü, gaipliğine karar verilmesi, fiil ehliyetini kaybetmesi veya iflas etmesi durumlarında sona erer. Bu hüküm, bir tüzel kişiliğin sona ermesi durumunda da uygulanır. Tarafların karşılıklı kişisel hakları saklıdır. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun 43. maddesinin gerekçesi şu şekildedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 35. maddesini karşılamaktadır. Tasarının 3 fıkradan oluşan 43. maddesinde, temsil olunanın veya temsilcinin ölümünün, ehliyetsizliğinin ve diğer durumların temsil ilişkisi üzerindeki etkileri düzenlenmektedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 35. maddesinin kenar başlığında kullanılan b. Ölüm ve ehliyetsizliğin vesairenin hükümleri şeklindeki ibare, tasarının 43. maddesinde b. Ölüm, ehliyetsizlik ve diğer durumlar şeklinde değiştirilmiştir. Metninde yapılan arılaştırma dışında, maddede 818 sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur. TBMM tartışma ve kabul metni. 43. maddenin başlığını okutuyorum. B. Ölüm, ehliyetsizlik ve diğer durumlar. Madde 43. Başkan madde üzerinde 2 adet önerge vardır. Önergeleri okutuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Görüşülmekte olan, Türk Borçlar Kanunu tasarısının 43. maddesinin 1. fıkrasına anlaşılmadıkça kelimesinden sonra gelmek üzere, gerçek kişiler bakımından, ibaresinin, iflas etmesi ibaresinden sona gelmek üzere, tüzel kişiler bakımından, iflas ve tüzel kişiliğin ortadan kalkması hallerinde, ibaresinin eklenmesini. Birinci fıkrada yer alan, durumlarında, kelimesi ile ikinci fıkranın metinden çıkarılmasını, arz ve teklif ederiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Görüşülmekte olan Borçlar Kanunu tasarısının 43. maddesinin b. Ölüm, gaiplik, ehliyetsizlik ve iflasın etkileri. Madde 43 aksi kararlaştırılmadıkça veya işin özelliğinden anlaşılmadıkça, hukuksal işlemden doğan temsil yetkisi, yanların ölümü, gaipliğine karar verilmesi, eylem ehliyetini kaybetmeleri, iflas etmeleri durumunda sona erer. Bu hüküm, bir tüzel kişiliğin sona ermesi halinde de geçerlidir. Yanların karşılıklı hakları saklıdır. Şeklinde değiştirilmesini teklif ederiz. Başkan Sayın Komisyon, önergeye katılıyor musunuz? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İYİMAYA, Ankara, katılmıyoruz Sayın Başkanım.
Başkan Sayın Hükümet. Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan gerekçeyi mi okutayım? K. Kemal Anadol, İzmir, gerekçeyi okutun. Başkan gerekçeyi okutuyorum. Gerekçe. Madde metnindeki bazı kelimelerin öz Türkçe karşılığı ile değiştirilerek tasarının dilinin arılaştırma iddiasına uygun duruma getirilmesi ve maddedeki kelimelerin cümledeki dizilişleri yeniden düzenlenerek maddenin daha kolay anlaşılabilir ve daha anlamlı olması amaçlanmıştır. İkinci fıkrada ise, iptal hakkının hangi durumlarda düşeceği ve bunun ödens hakkına etkilerine açıklık getirilmiştir. Madde metninde temsil yetkisini sona erdiren haller açıkça sayılmış olmasına karşın kenar başlığında ayrıca diğer durumlar ibaresine yer verilmesinin doğru olmadığı nedenle kenar başlıkta yer almasının gereksiz ve anlamsız olduğu düşünülmüştür. Başkan gerekçesini okuttuğum önergeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler, kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan Türk Borçlar Kanunu tasarısının 43. maddesinin 1. fıkrasına anlaşılmadıkça kelimesinden sonra gelmek üzere, gerçek kişiler bakımından, ibaresinin, iflas etmesi ibaresinden sonra gelmek üzere, tüzel kişiler bakımından, iflas ve tüzel kişiliğin ortadan kalkması hallerinde, ibaresinin eklenmesini. Birinci fıkrada yer alan, durumlarında, kelimesi ile ikinci fıkranın metinden çıkarılmasını, arz ve teklif ederiz. Faruk Bal, Konya ve arkadaşları. Başkan Komisyon önergeye katılıyor mu? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İYİMAYA, Ankara, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan Hükümet. Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan gerekçeyi okutuyorum. Gerekçe. 1. Teklif edilen metin, maddede iki fıkra ile anlatılmak istenen ancak mevcut kanundaki karışık ifadenin aynen benimsenmesi ile anlaşılmaz olan üslup yerine, aynı hukuki durumları ifade etmek üzere daha açık ve anlaşılır bir ifade tarzı ile yazılmıştır. İkinci fıkranın tasarıdaki hali, mevcut kanundaki hükmün yanlış aktarılmasından kaynaklanmıştır. Şöyle ki, mevcut kanunda, bir hükmü şahsın mevcudiyeti hitam bulduğu yahut bir şirket fesholunduğu takdirde de hüküm yine böyledir denilerek, birinci fıkradaki sonuca yani temsil yetkisinin sona ereceği sonucuna atıf yapılmıştır. Oysa tasarıdaki düzenleme, birinci fıkranın tamamının tüzel kişiliğin sona ermesi halinde uygulanacağını ifade etmektedir ki, gerçek kişiler esas alınarak belirlenen durumların tüzel kişilere uygulanması söz konusu değildir. İkinci. Birinci fıkradaki değişiklik tekliflerinin gereği olarak ikinci fıkranın ve durumları kelimesinin metinden çıkarılması gerekmektedir. Başkan önergeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler, kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmemiştir. Maddeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler, kabul etmeyenler. Kabul edilmiştir.